Evinizde ocağı yaktığınızda çıkan o mavi alev var ya, hiç düşündünüz mü? O alevin arkasında binlerce kilometrelik destansı bir yolculuk olduğunu? Bu hikaye, gözümüzün görmediği, ayaklarımızın altında sessizce işleyen dev bir ağın hikayesi. Hadi gelin, bugün modern dünyanın bu gizli atardamarına, yani doğalgazın o inanılmaz yolculuğuna birlikte bakalım. Bu ağın ne kadar büyük olduğunu anlamak için şöyle basit bir karşılaştırma yapalım. Mesela musluktan akan su. O genellikle yerel bir meseledir. Hemen yanı başımızdaki bir kaynaktan gelir, arıtılır, evimize ulaşır. Ama doğal gaz, işte o tamamen başka bir dünya. Resmen kıtaları aşan modern bir mühendislik harikası. Genellikle kimsenin yaşamadığı ıssız yerlerden çıkarılıyor ve binlerce kilometre ötedeki milyonlarca insana ulaştırılıyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Bu kadar hafif, bu kadar yanıcı bir gaz, koskoca bir kıtayı nasıl güvenli bir şekilde aşıyor? İşte bu sorunun cevabı tam da ayaklarımızın altında yatan devasa bir yapıda gizli. Cevap, gezegenimizi bir örümcek ağı gibi saran, yer altındaki gizli atardamarlarda, yani boru hatlarında. Bu devasa çelik damarlar, gazı binlerce kilometre öteye taşımanın hem en verimli hem de aslında tek ekonomik yolu. İşin en ilginç taraflarından biri de ne biliyor musunuz? Boru hattı şirketleri bu uçsuz bucaksız arazilerin sahibi değiller. Onların sahip olduğu şey irtifak hakkı denilen yasal bir hak. Yani arazinin altından kalıcı olarak geçme izni. Bu da ülke çapında kimsenin göremediği, üzerine bina yapamadığınız, ağaç dikemediğiniz görünmez koridorlar yaratıyor.
Bu dev hatların inşa edilmesi adeta bir koreografi gibi şaşırtıcı derecede hızlı bir süreç. Düşünün, ekipler dev hendekler açıyor, çelik boruları araziye göre bir heykeltıraş hassasiyetiyle büküp kaynaklıyor ve her bir bağlantıyı en ufak bir hatayı bile affetmeyecek şekilde denetliyor. Bu hummalı çalışma sayesinde bazen bir günde 1,5 kilometreden fazla boru hattı toprağın altına gömülebiliyor. İnanılmaz değil mi?
Tabii ki gaz bu borularda kendi kendine akmıyor. Sistemin kalbi diyebileceğimiz kompresör istasyonları var. Bu istasyonlar gazı bir araba lastiğindeki basıncın yaklaşık 40 katı bir basınca çıkararak sıkıştırıyor. İşte bu muazzam itme gücü sayesinde gaz boru hattında saatte 40 kilometre hızla adeta yer altında akan görünmez bir nehir gibi ilerliyor. Peki kilometrelerce uzanan bu boruların bakımı nasıl yapılıyor? Cevap, ismi oldukça ilginç olan akıllı cihazlarda, pigler. Evet, İngilizce'de domuz demek ama bu aslında boru hattı denetleme aparatlarının bir kısaltması. Bu robotik kaşifler bir fırlatıcıdan hatta sokuluyor ve yüzlerce kilometre sonra bir yakalayıcı istasyonundan tekrar yüzeye çıkıyor.
Bu pigler sistemin adeta doktorları gibi. Basit olanları borunun içini temizleyerek akışı pürüzsüzleştiriyor, akıllı piglerse üzerlerindeki sensörlerle boruyu içeriden tarıyor, en ufak bir zayıflığı, bir sızıntı riskini erkenden tespit ediyor. Hatta bazen aynı boru hattında taşınan benzin ve jet yakıtı gibi farklı sıvıların birbirine karışmasını önleyen birer ayırıcı görevi bile görüyorlar.
Ama sistemin çözmesi gereken dev bir sorun daha var. Şöyle ki, gaz üretimi yıl boyunca neredeyse sabittir. Ama talep, o hiç öyle değil. Kışın ısınma ihtiyacıyla tavan yaparken yazın dibe vuruyor. Peki bu devasa arz-talep dalgalanması nasıl dengeleniyor?
Cevap yine yerin altında. Sistemin devasa akciğerlerinde gizli. Mühendisler gazı yeryüzüne çıkarmak yerine yazın üretilen fazlasını dev yeraltı depolarına basıyorlar. Bazen bu daha önce gaz çıkarılmış eski bir saha oluyor, bazen gazın çok hızlı bir şekilde çekilebildiği bir tuz mağarası, bazen de başka seçeneğin olmadığı yerlerde kullanılan suyu boşaltılmış yeraltı su yatakları. Her biri sistemin adeta nefes alıp vermesini sağlayan hayati birer organ.
Tamam, gazı karada borularla taşımak başlı başına bir mühendislik harikası. Ama ya arada dev bir okyanus varsa, işte o zaman boru hatları işe yaramıyor ve oyunun kuralları tamamen değişiyor.
Mesela Japonya ve Güney Kore gibi büyük sanayi devlerini düşünün. Neredeyse hiç yerli doğal gazları yok. Bu da onları enerjilerini binlerce kilometre öteden okyanusları aşarak getirmeye mecbur bırakıyor. Boru hatları da bir seçenek değil. Peki ne yapıyorlar?
Çözüm, akıl almaz bir mühendislikte ve fiziğin sınırlarını zorlayan bir sayıda gizli. -162 santigrat derece. Bu, evrende doğal olarak neredeyse hiçbir yerde bulamayacağınız, gazı sıvıya dönüştüren sihirli bir sıcaklık.
Peki neden bu kadar aşırı bir soğutma gerekiyor? Çünkü işte o sihirli sıcaklığa ulaşıldığında inanılmaz bir şey oluyor. Doğal gaz akıl almaz bir şekilde büzüşerek gaz halindeki hacminin tam 6 %1'ine iniyor. Bunu gözünüzde canlandırmak için şöyle düşünelim. Kocaman bir plaj topu dolusu gaz, bir anda bir pimpon topu boyutuna küçülüyor. İşte bu inanılmaz dönüşüm, devasa miktarda enerjinin gemilerle taşınmasını mümkün kılan sihirli numara, küresel enerji ticaretinin anahtarı da tam olarak bu.
Bu sihirli dönüşüm, sıvılaştırma ünitesi denilen milyarlarca dolarlık dev tesislerde gerçekleşiyor. Sektörde bunlara tren diyorlar. Çünkü gaz tıpkı bir trenin vagonlardan geçmesi gibi ard arda sıralanmış bir dizi soğutma aşamasından geçerek sıvı hale geliyor.
Sıvılaştırılmış doğal gaz, yani lng, okyanuslardaki dev termoslar diyebileceğimiz özel tankerlerle taşınıyor. Bu gemiler, kargoyu o eksi 162 derecede tutmak için inanılmaz kalın yalıtım katmanlarına ve özel tanklara sahip. Hatta öyle zekice bir mühendislik harikası var ki, yolculuk sırasında kaçınılmaz olarak buharlaşan o küçük miktardaki gazı yakalayıp geminin kendi motorları için yakıt olarak kullanıyorlar. Hiçbir şey ziyan olmuyor.
Gördüğünüz gibi bu devasa, birbirine bağlı ve çoğunlukla görünmez sistem, modern dünyamızın çok büyük bir kısmına güç veriyor. Peki ama bu sistem sonsuza dek var olacak mı?
Bu ağın geleceği biraz belirsiz görünüyor. Isı pompaları, elektrikli ocaklar gibi daha verimli alternatifler yaygınlaşıyor, hatta bazı şehirler yeni binalarda doğal gaz bağlantılarını yasaklamaya başlıyor. Bu yüzden talebin yakın bir gelecekte zirve yapıp sonra düşüşe geçmesi bekleniyor. Ve işte bu durum bizi en can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bugünümüzü sessizce, görünmeden inşa eden bu devasa mühendislik harikası, enerji dünyası böylesine değişirken yarının endüstriyel bir anıtına mı dönüşecek acaba? Bu öyle bir soru ki cevabını sanırım ancak gelecek bize gösterecek.